Aferin be.
Yürü be.
Lan yürü, aferin sana. Maşallah. Maşallah. Hadi be. Tersledi, çok güzel. Vur lan. Ulan nereden düştüğünü çekemedik be. Yürü lan. Oğlum. Aferin. İşte böyle. İneceksin mi? İn hadi bakalım. Aferin.
Aferin.
Gel oğlum. Ay maşallah. Bozkirli eke erkek. Aferin. Aferin. Bozkirli er, eke erkek. Aferin. Aslanım benim, gel. Eke bozkirli erkek. İniş olacak. İki, üç. Aferin.